Oy. Hava da pek güzel. Anam. Oy. Kimse yokken şurada 2 dakika soluklanayım ya. Mutfağın da ampulü patlayacağı tuttu. Hayret bir şey. Nazara mı geldi? Ne oldu bilmiyorum ki. Anam buna da bir dünya para verdim ya. Vallahi billahi ledli ışıldak aldım bir de. Millete canlı yayında güzel görüneyim, ledli ledli görüneyim, ışıldak ışıldak görüneyim. Ne de olsa YouTube'un ağası benim hanım ağası. Oh, zeytin dalından da tesbihim var. Anam bir çatlak geliyor buraya. Ana.
Kırmızıyı severler, etsiz yemek yemezler. Abi romanlar böylediler, çalgısız yaşayamaz ölürler.
La ilahe illallah.
Abi kimleri görürüm ben be?
Ya evden kaçtım buraya geldim, beni burada mı buldunuz?
Ay Çelenkli abla, ben seni gökte ararken yerde buldum.
Ay bulmaz olaydın.
<laughs>
Ay ay. Bıktım sizden, bıktım.
Aa! Kız ne benim neyimi gördün de baktın? Aa! Hayırdır inşallah.
Anam şuradakini de benzettim. Aa, yok yönünü değiştirmiş o, iyi. İyi.
Abla be, ben seni gökte ararken yerde buldum ya.
Niye hayırdır kız?
Abla var ya, ben diyordum Çelenkli ablama, Allah'ım ay ettiğim dualar kabul oldu sanırım. Allah Allah Allah. Dün de Oruç Baba'ya gittiydim.
Vallahi benim de dualarım kabul oldu herhalde.
Demek ki oradaki dualarım tuttu o.
Size canlı yayın yapayım diye ledli ışıldak aldım. Son paramı da verdim.
Abla senin her yerin ışıldak. Buna ne gerek var canım abla?
Beni güzel güzel izleyin diye.
Vallahi mı güzel ablam?
Aynen beni güzel güzel izleyin.
Ablam senin bu çantan ne kadar güzel.
Ha canım.
Vallahi senden çok bu çantan ünlüdür ha, ben sana söyleyeyim.
Sus. Çantam zaten marka.
Ben senin en büyük hayranınım abla.
Herkese de marka oldu. Ondan sonra herkes de çantamda gözü var.
Abla ben senin en büyük hayranınım abla.
Çantam güzel. Çantamı memleketimden aldım. Güzel memleketimden aldım. Kimseciklere vermem. Onu kendi alın terimle aldım. Kimsenin parasıyla almadım. Bunu da kendi paramla aldım. Ama bir enayi bulmam lazım bunun parasını çıkarmak için. Sen de cüzdanla gelmişsin. Dolu mu geldin? Ne yaptın?
Yok abla bey, bugün vallahi işler çok kesat. Hiçbir şey kazanamadım. Bir kuruş bile.
Ne iş yapıyorsun?
Ben çiçek satarım, kahve falı bakarım, bakla falı bakarım, su falı bakarım. Ama bugün nedense hiç kimsecikler yoktur. Burada bir kimse var mı? Bak görüyorsun değil mi? Hiç kimsecikler yoktur burada.
Ha, sen ağlanmaya gelmişsin.
Yok abla.
Diyorsun ki bir kerizden ne kopartabilirsem, hangi kerizden olursa.
Abla o işlere sen bakıyorsun abla. Ben senin çok yakın, ben senin çok derin takipçinim.
Ha, yani
Ben senin tam 5 senedir takipçinim.
benden para çıkar mı? Çıkmaz. Ben anca almasını bilirim. YouTube'un Ana şeyiyim ben.
Neysin abla?
Hanım ağasıyım ben.
Hanım ağası.
Aynen.
Ama ben kraliçe diye duydum da sonradan seni bir madara etti.
Hanım ağasıyım.
Bir tane Ava Rutkun var.
Kraliçesiyim.
Bir tane Gülşen Soylu var. Vallahi var oğlu var. Senin için çok kötü şeyler söyledi. Vallahi sen madara oldun abla. Sen hangi yüze çıkıyorsun artık topluma?
Bak.
Abi de kayıt mı yapıyorsun? O çekiyor mu o?
Çekiyor.
<laughs> Kız ben de yakında açacağım ha. Bana destek.
Ne açacaksın?
Kanal.
Kimi açtıracaksın?
Sana.
Aha git orada bak. Kazı oraya git, oradan kanalını aç. Ben anama
Abla bu kanal öyle mi açılıyor? Çukurdan mı oluyor?
ha, öyle açılıyor.
Lağım kanalı mı oluyor?
Evet ben anama açmamışım. Anam babam gelse kanal açmam. Sen kimsin de kanal açayım?
Abla iyi de yani YouTube senin emrinde mi?
Yani kanal için geldiysen gelme.
Abla, abla bak ben Romanım abla, benim damarıma basma.
Ne diyorsun kız? Ben de Orduluyum, ne olacak?
Aa başlarım ordundan senin.
Bana bak, kanalı açsaydım iyiydi.
Aa topunla tüfeğinle ordunla gel seni yazar be.
Kanalı açsaydım iyiydi. Açmadım şimdi topuma tüfeğim, öyle mi? Haydi gel bakalım topuma tüfeğime ne yapıyorsun?
Var ya.
Vallahi var ya bak, bende bir erkek çocuğu var.
Senden korkulur abla, korkulur. Ben Romanken bile seninle baş edemiyorsam hiç kimse seninle baş gelemez.
Bak. He. Bak bende bir tane erkek çocuğu var, bir tane de kızım var.
Ya duydum duydum.
Vallahi seni görmesinler. Vallahi üzerine horoz gibi atlarlar.
Gördüm gördüm, iki tane sümsükte çocuklarım var.
Gördün. Sen benim çocuklarıma nasıl sümsük dersin?
Öyleler.
Utanmıyor musun çocuklarıma sümsük demeye?
Aa ne oluyor abla, ne dövüyor be?
Seni var ya bununla gebertirim.
Aa ışıldağı da parasını aa. Milletten alacaksın tabii, bedava nasılsa bedavaya getireceksin.
He. Aynen. Çoluğuma çocuğuma dil uzatma, dilini keserim senin.
Aa, abla siz tam bir pola ailesi olmuşsunuz be.
Terbiyesiz seni. Kalk şuradan.
Aa, vallahi roman oldu mu olalı ben böyle bir şey görmedim insan.
Ya siz bizim elimize su dökemezsiniz kızım.
Aa, bir de kız romanlara derler. Aa, biz bunların yanında süt dökmüş kediyiz valla.
Aynen. Ay zaten
Aa, zemzem suyuna yıkamışım, zemzem suyuna yıkamışsın ama yol. <laughs> Kız ne oluyor sana? Bir kendine gelsene. Sen böyle misin?
belki
Bir de var ya ne kadar insanlar seviyor kız. Ay senin bu gerçek yüzünü görse var ya hiç kimse seni takip etmez.
Allah'tan o videoyu durdurdum da seni duymuyorlar.
Durdu değil mi?
Aynen.
Aa, niye beni kandırıyorsun oraya açık diye abla?
Ha. Ha. Sen utanmıyor.
Abla sen hep yalancısın ha. Zaten YouTube'da da hep yalan. Osuruyorsun osuruyorsun yalan. İt osurdukça bir yalan atıyorsun. Kendin osuruyorsun iki yalan atıyorsun be.
Yalan konuşma. Kediler köpekler osuruyor. Ben osurmuyorum.
Vallahi mı?
Evet.
Torunun osuruyor değil mi?
Torunun poposundan o kadar ses çıkmaz ya.
Bilmiyorum ama öyle diyor. Niye insanları kandırıyorsun torunum osuruyor diye?
Sana ne? Geliyorlar, yiyorlar, içiyorlar.
Aa.
Pis zıkkım yiyesiciler. Ondan sonra da kanal açıyorlar. Kanal açtırmaya geliyorlar yanıma.
Bir de diyorsun ki abla yedi kaba sıçıyor bunlar.
Zıkkım yiyesiciler. He, yediği kaba sıçıyorlar terbiyesizler.
Aa, onu da diyordu. Evet hatırladım go. Çünkü ben bunu çok seyrediyorum ha.
Ben çoluğumla çocuğumla ilgilenmiyorum. İlgilenemiyorum onlara. Yedirip pişirip yedirmekten.
Abla sen yatağını da verdin ben hatırlıyorum ha.
Yatağımı da verdim, yorganımı da verdim.
Kız keşke ben de versem. Aa, vallahi çok yalancısın be, sana da inanan inanıyor ha.
He. Sus kız.
Ondan sonra çoluğumla çocuğumla ilgilenemiyorum.
Kız benim de o kadar günde 10 bin lira biri gelse bir takipçim keşke ben açacağım.
Onlara bakmaktan.
Yok sen açmıyorsun ama ben kesin şuradan ineceğim açtıracağım bir vatandaşa.
Yanıklar çıkıp çıkıp geliyor yanıklar.
Bir sen misin bu YouTube'u?
Neyi açtıracağım vatanı?
YouTube, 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 YouTube.
Sen çok bekle. YouTube'un ana ağası da, kraliçesi de, prensesi de benim.
Ama sen de kraliçe ne olsa be o tacı da takmışsın ha pis çelenkler melekler.
Sus sümüklüler sizi. Sümüklüler.
Kız sen o çelenkle anca mezara girersin ben sana söyleyeyim.
O çelenki var ya alırım.
He.
Senin başına takarım.
Vallahi mı?
Ondan sonra ana kraliçe değil yer kraliçesi olursun valla.
<laughs>
Seni sümsük gibi yere yapıştırırım.
Aa. Kız senden ne kraliçe be ya?
Bunlara destek vermeyin. Evime geldiler, yediler.
Daha dur açayım da öyle söyle bari Allah kahretmesin açacağım dedi şimdiden başladı beddua ya deli.
Sus. Kamera karşısında farklı konuşacağız. Tamam mı? Sus. Sen dilini uzatma.
Orada yardım ediyor gibi yapacağım mı abla?
Bakarız. Sen şimdi sus, ben bir konuşayım.
Bak abla. O zaman ben sana var ya bizim Roman aleminin hepsini sana abone etmeyen vallahi Roman olmasın. Hepsini sana abone edeceğim abla. Ama sen bana destek atacaksın. Tamam.
Alırsın babayı.
Aha. Kadın bir öyle bir öyle bir tamam diyor bir hayır diyor.
Alırsın. Aynen.
Ne dediği de belli değil.
Evime geliyorlar, yiyorlar, içiyorlar, sıçıyorlar. Ondan sonra da siktir olup gidiyorlar. Bir bakmışım kanal açmış. Terbiyesizler. Yanıklar da bağ geliyor. Namussuzluğu aslında çok namuslular ha. Yanık değiller.
Ya. E niye öyle diyorsun abla?
Videoda öyle söylüyor.
Ha sen artık var ya sen iyicene iftiraya alışmışsın ya normalinde de aynılarını sayıyorsun ha.
Nasıl karalayacağım? Pardon pardon. Ben Oo. Başka türlü nasıl iftira atacağım?
Ana kız günah günah kız günah Allah'tan kork Allah'tan.
Vallahi var ya Allah'tan korkmuyorum.
Aa, ana senden korkulur vallahi.
Niye korkayım? Aa, ekmeğime ortak olacaklar. Ben yemek varken onlara niye yedireyim?
Aa. Abla olsun herkes kısmetini yer yapma be güzel ablacığım be. Ver kız bir el falcığına bakayım bakayım geleceği nasıl. Allah aşkına bir be. Bak para mara almayacağım pis çimri karı. Abla kız.
Kim cimri?
Yok canım ben şuradan giden ablaya dedim. Cimri abla bir eve demin o kadar bir saat fal baktım da bir kuruş vermedim be. Aa dedi cüzdanım evde kaldı dedi.
Senin ellerin ne kadar güzel tombiş tombiş. Bunlarla ne güzel hamur da yoğrulur, yufka da açılır.
Vallahi öyleyim kız. Evet yoğuruyorum vallahi açıyorum da.
He, ben de benim kıza bir türlü yufka açtırmayı öğretemedim.
Ya.
He.
Senin kızın ne boktan anlıyor ki ben onu da izliyorum go.
Sus kız, zaten geldi.
Leylek. Çarpık bacak. Aynı maymunlara benziyor bacakları kız.
Çarpık bacak olsa ne olur?
Ana.
Safinaz ya.
He çarpık bacak Safinaz.
He, aynen.
Ay. Vallahi evlat olsa sevilmez kız o. Ay.
Ben doğurdum ya ondandır.
Evet. <laughs> Ne de olsa senin kızındır. Neyse ablacığım ben şimdi senin falına bir konsantre olam.
Ben şimdi sesimi çıkarmıyorum sana.
Çıkarma.
Şimdi istediğin kadar kızımı aşağıla. Fal baktıracağım ya.
Ah kız abla.
He.
Sana bir iyi bir kötü haberim var.
Önce kötüyü söyle.
Abla kötü haberim bu YouTube'da çok durmayacak.
Bak ben Medyumlara gidiyorum.
Ya.
He, ben böyle sıkı takipçilerimi kendime bağlıyorum.
Ha ben geçenlerde gördüm.
Paraları alıyorum. Ondan sonra parasız olanları da şutluyorum.
Vallahi mi abla? Ne kadar abla sen benim yaşam koçum olsan da ben şu kanalı açsam ne olur, seni geçer miyim acaba?
Evet. Sen bir fala bak bak.
Abla sana bir devlet kapısı görünüyor. Orada biraz sıkıntıların var.
Anam babamın maaşını yiyorum, o mu yoksa?
Vallahi bilemeyeceğim abla.
Ana kız kimse duymasın. Kocamla ayrıldım.
Her yer kapalı kız. Burada bir biz bir ağaçlar.
He, kocamdan ayrıyım ama aynı evde yaşıyoruz.
Başka bir şey yok.
Babamın maaşını yiyorum.
Ay ondan mı o kadar yularını salmış senin? Ana girmediğin ev kalmıyor be kadın başından. Sen var ya poris.
Ne yapayım? Orada kalıyorum 2 gün, orada kalıyorum 3 gün, orada kalıyorum 10 gün.
Karnını öyle doyuruyorsun. Ne yapacaksın gari?
Yine dönüyorum, dolaşıyorum, çöplüğüme geliyorum. O ay yaşa da para yedirmesen beni evde barındırmayacak.
Aa yazık sana. Abla dua et de bu YouTube'un kapanmasın. Seni zaten kapının önüne koyacak o adam. Bak kötü haber buydu. Ama o YouTube'un da çok fazla sürmeyecek, ben sana söyleyeyim.
Öyle mi diyorsun?
Yaptı. Vallahi bence kendini düzelt. İçin dışın bir olsun gari.
İçim dışım bir ya.
Yok oynuyorum dedin ya az önce kameralara.
Sen ne bakıyorsun öyle dediğime?
Ama öyle yapıyorsun işte.
Benim ama içim dışım bir işte, neyse onu söylüyor.
Ya.
Yüzlerini hi hi yapıyorum, arkalarından da.
İşte orada 200 olmuş oluyorsun abla.
Tamam ya, hadi falıma bak hadi.
Ay kimse zaten kendine kötü demez be.
Sen aha 100, 200, 200'lüyüm zaten.
Vallahi mı? <laughs> Abla ya. İyi haberim de. Sen dördüncü alacaksın kız.
Allah belanı vermesin.
Abla vallahi sana yine bir evlilik YouTube'un kapanıyor. Üzülüyorsun ama. Vallahi.
Bak bırak bırak moralimi bozdum.
E ne yapayım canım, neyse falin çıktı falin.
Bırak. Bırak.
Neyse halin çıktı falin.
Şimdi bak videoyu başlatacağım. Aa, şuradan düğmeye başlatacağım.
Ha.
Seninle güzel konuşacağız, tamam mı?
Ama sen bana kanal açacaksın abla.
Ha, açacağım açacağım.
Açmazsan vallahi orada hiç güzel bir şey söylemem, ben sana söyleyeyim şimdiden.
Vallahi kolundan, yakandan, paçandan tuttuğum gibi atarım seni bak.
Abla sen de.
Akıllı ol. Akıllı ol.
Abla o şeyi de almışım vallahi kendine iyiden iyi. Ya sen zaten biseksüel misin nesin, kadın mısın erkek misin belli değil. Hanım ağa mısın?
Sus.
Erkek ağa mısın? Ne oluyor abla?
Hanım ağayım ben.
Belli yani.
YouTube'un hanım ağasıyım ben.
Senin biraz duyguların gibi değişken. <laughs> Abla memelerin de çok oynuyor, yapma ya.
<laughs>
<laughs> Vallahi ikizlerin de bayağı süzme torbası gibi. Ay abla parayı da buluyorsun, onları bir toparlat ki. <laughs> Bir toparlat yani, çok rezil duruyorlar. Neyse abla açacaksan aç, ben seni iyileyim, sen bana aç.
Diyorsun. Hah, açtım.
Açtın mı? He. He oradan torunun açtı.
Evet canlarım benim. Arkadaşı aradım. Ben dedim güzel bir piknik alanına gidiyorum dedim. Gel dedim, şöyle dedim ormanlık alanda dedim oturalım. Sohbet edelim. İşte izleyicilerim nerede olursam olayım geliyorlar, beni buluyorlar.
Ben Amoş.
İşte
Ablamı tam 5 senedir izliyorum.
Allah razı olsun.
Bu çelenkli ablam var ya, o kadar iyidir, o kadar iyi niyetli ki bana bile kanal açıyor.
Allah razı olsun.
Vallahi bak. Ben buradan geçiyordum, yapıştı koluma. Abi dedi hayır zamanım geldi. Hayır etme, hasanet etme zamanım geldi. Gel dedi Roman bacım dedi. Sana bir kanal açayım dedi. Bak dedi ben kanal dedi açmak dedi benim işim dedi. Ben dedi ekmeğimi paylaşmayı çok severim dedi. Ben de dedim ablam yok istemem, ne gereği var, ay yok ben o işi yapamam ki dedim. Yok dedi yapacaksın dedi. Sen de dedi malzeme çoktur dedi. Tam dedi kanal senin işin dedi. Ben de tamam abla dedim. Sen ne dersen o, en büyük hayranıyım. Hatta bu çantası ondan daha değerlidir. Bu çantasına daha hayranım. Bu var ya, ben bir videosunda izledim.
Dokunma.
Bu çantası çok meşhur. Vallahi hatta bunun Safinaz kızı diyordu ki <laughs> annemin şapka çantası bile meşhur. Siz ne diyorsunuz be? Onu gören hasta oldu. Onu gören pazarda hasta oldu dedi. <laughs> Yaptı. Yalan mı abla? Çelengini niye çıkardın çelenkli abla?
Çantamı boynuma taktım.
Aa, karı kendini sağlama aldı.
Çantam meşhur oldu. Herkes istiyor çantamı.
Evet senden daha meşhur abla.
He vallahi.
Ben gerçekten 5 senedir izliyorum. 5 senedir o kara çanta.
Evet. Biraz
Kız onda bir şey mi var? Büyü mü var acaba o? Acaba bütün şey onda mıdır?
milleti
Keramet onda mıdır? Nedir? Ay ben de bari bununla bir ünlü. İyi abla aç sen bana, ben de bütün 5 sene bu çantamla gezeceğim.
sen onunla gez.
Demek ki keramet çantada.
Evet işte gelen buluyor beni. Her yerde bul. Ben çağırmıyorum.
Abla şimdi niye kötüye geçtin? Az önce iyi yapıyordun.
Yok işte güzel söyleyeceğim.
Heh iyi tamam. <laughs>
Geliyorlar ne güzel işte beni buluyorlar. Sevenlerim sağ olsun.
Ablamın takipçileri beni de.
Evet çantamı da
Avoş'un dünyası. Dünyasıydı değil mi? Evet. Yok hayatı mıydı?
ben bilmiyor muyum senin kanalını paylaşmasını?
Dünyası.
Aha, durdurdum.
Tamam işte ben de şimdiden söylüyorum.
Durdurdum, duymadılar.
Allah senin cezan.
Duymadılar.
Lan uzaktan kumandayla mı?
Aha, aha burada düğmesi var. Basıyorsun çalışıyor, basıyorsun.
Ay görüyor musun? Elinde oraya saklamış. Allah cezanı versin.
Ben bunu boşuna mı boynuma taktım? Ha, Havoş'un dünyası.
Aha karıya bak.
Hangi Havoş'un dünyası?
Ben Avoş. Ben Roman Avoş.
Ya sana kanal açacağımı kim söyledi? Başlatıyorum kanal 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 diyor. Sana ben şimdi bir kanal açarım.
Abla.
Görürsün günler.
Abla demin dedin ya tamam kardeşime yardımcı olacağım. Roman kardeşime.
Hele bir dur. Hele bir dur.
Ay buraya da balon geldi kız. Abi balonlarım vardı beni. Çocuklar beni anlardı. Ana Çelekli ablam geliyor. Beni dövebilir. Ana abla <laughs> ne kadar güzel yakıştı. Ama balonu da vereyim de tam olsun. Pembe pembe gönlüm sende. Abi pembe.
Kokuyor, balon kokuyor. Al istemez.
Ha güzel kokuyor.
Ha.
Abi pembe gönlüm sende.
Durdurdum, durdurdum. Sen ne yapıyorsun?
Olsun ben şimdiden prova yapıyorum, kanal açacağım ya.
Heh, yap yap.
<laughs>
Yaparsın yaparsın. Provanı yaparsın.
Yapacağım tabii be. Bir sana mı ait abla?
Ha, ne getirdin gelirken?
YouTube'un tapusunu mu aldın abla?
Ne getirdin gelirken?
Vallahi bir işte bugün satışlar az oldu ama gene bir 500 kağıt var. İstiyorsan verelim, para karşılığı aç abla bari be.
Ver.
Veremem abla.
Videoya başlatmadan ver.
Hayır abla, al telefonumu aç kanalımı. Kanal açılmadan olmaz. Ben bilmiyorum çünkü. Benim
Bu işler bedava yapılmıyor. Millet 500 lira nedir?
500 kağıt vereceğim işte.
500 lira.
He.
500 TL.
Evet, ne yapayım, benim karınca kararınca buna gücüm.
500 TL.
Evet.
Millet bu kanalı açmak için, reklam için 100 bin, 200 bin, 50 bin para istiyor.
Abla elini vicdanına koy. Benim şoparlar.
Kanal ne kadar büyük olursa fiyat o kadar artıyor.
Ya.
Ben 100 bine yaklaşmışım.
Ana ben o zaman benim şoparları açtırayım, ben hiç durmayayım, gideyim gari.
Sen bana 500 liraya bana kanal.
500'üm de yanıma kalsın.
Otur şuraya, otur otur.
Hadi canım hadi.
Otur otur.
Sen var ya yolacak gaz arıyorsun belli.
Ha, ben seni bir yolarım, tavus kuşu gibi yolarım.
Yeah.
Ha. Şimdi bak başlatacağım, tamam mı?
Tamam.
Şimdi diyeceğim ki neydi? Havoş'a kanal.
Havoş'un dünyası.
Havoş'un dünyası.
Dünyası kanalı.
Bak herkesi beni abone yapacaksın. Tamam mı?
Abla abone sende, ben daha sıfır başlıyorum. Ben nasıl sana abone yapacağım?
Dedin ya şoparları.
Ama kendi tabii onları yapacağım, o ayrı. Ama yine kanalımda da adını geçiririm, üzülme.
Heh, tamam.
Tabii benim bütün Roman camiasını yapacağım, o ayrı. O sözüm olsun, o ayrı.
İzleyecekler.
Tabii canım, izlemeyene silah dayayacağım. Ne demek izleyecekler?
Tamam.
Hatta kendilerini tanıtacaklar. Biz Avoş'tan geldik, onun sülalesiyiz.
Tamam. Şimdi sus.
Roman izleyecekler.
Şimdi sus. Başlatıyorum.
Başla.
Düğmeye basıyorum.
Düğmeye bak lan, orada gizli düğme vardır ha.
Arkası da nazar boncuklu. Nazara gelmeyeyim diye.
Tabii vay çakal vay. Bu büyü de yaptırıyordur kız kendine.
Evet canlarım benim. İzleyicim gelmiş. Kanal açmak istiyormuş. Tabii ki ben de kırmam. Hayat paylaştıkça güzel. Kanal açacakmış ama ölmezse, sağ kalırsa açacakmış. Açtın mı, açacaksın mı?
Açacaksın ablacığım, sen birazdan açacaksın bana kanal.
Heh, tamam. Havoş'un dünyası. Destek verin. Like atın. Yorum yazın.
Abone olun hadi, abone olun. Benim Roman camiasını da ablama abone edeceğim be.
Herkes hazır ekmeğe konuyor. Ben 2 sene, şimdi 5 senedir buradayım ama 2 sene tırnaklarımla geldim bir yerlere.
Abi hep 5 lira derdin, 2 sene niye azalttın kendini be?
İlk yok diyorum ki ilk 2 sene tırnaklarımla geldim.
Reklamını güzel yap. Ya o tırnaklarım kopmadı değil mi abla?
Ha, yok kopar mı?
Yerinde duruyor mu?
5 senedir ben bu YouTube'dayım.
Ana ben ne yapacağım ki?
Hanım ağası oldum.
Ben vallahi 10 sene yapsam bu seviyeye anca gelirim ko.
Ha, merak etme, geleceksin geleceksin.
Ama ben bundan çok dersler alırım. Ama sen benim yaşam koçum olsan da olur mu?
Olurum olurum, ben senin yaşam koçun da olurum.
Ol ablacığım ol. Sen ne kadar melek bir ablasın ya.
Ondan sonra ben senin ablan da olurum.
Sen Karadeniz'in en güzel, en fesat, en iyi. Ay fesat değil, o fesat araya karıştı.
Ne dedin?
Sen Karadeniz'in en güzel kadınısın ablam. En gerçekçi kadınısın. En hoş kadınısın. En kral kadınısın, en ağa kadınısın. YouTube'un kraliçesisin. YouTube'un ağasısın.
Abla bak ağaç bile isyan etti. Dallar aşağı geldi. Ağaç bile geldi ko. <laughs> Yalandan kim ölmüş ko.
Aha da durdurdum. Sen çok konuştun. Al şu telefonunu.
<laughs>
Al şu telefonunu.
He. Açacak mı beni abla ko? Abla ne oldu? Niye ayaklandın da?
Ya buradan düğme tutukluk yaptı.
Kapalı mı bu şimdi?
Durduramadım. Durdurdum.
Ha.
Sen benim başıma bela mısın ya?
Abla ama öyle demedin kameranın karşısına.
Hadi, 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 hadi.
Aa abla ne oluyor be?
Yürü, yürü. Sakın videolarda söylersin kolumdan tuttu beni attı diye.
Abla zaten açacak kimsem yok.
Seni gebertirim.
Abla var ya sen çok alçak bir kadınmışsın ha. Hani söz verdin dedin ya, tamam dedin. Roman bacım açacağım sana avuşum dedin.
200 olacaksın. 200 olmazsan ekmek yiyemezsin, tamam mı?
Abla bir de benim üstümden prim yaptın öyle mi kanala? Tüh, Allah cezacını versin.
Evet, sana kanal vallahi. Senin Allah cezasını verir.
Allah cezacını versin. Allah sana yedirmesin o benden alacağım parayı.
Senin al. Bak bak bak, beddua ediyor terbiyesiz.
Allah parayı yedirmesin. Allah boğazına dizsin. Allah seni bildiği gibi yapsın. Allah cezanı versin. Hey! İmdat!
Seni var ya yakalarsam, seni yakalarsam gebertirim.
Aa Roman kardeşler! Abi Romanlar neredesiniz? Beni kurtarın kız. Beylerbeyi'nin başında mesire alanında.
Yürü, yürü, yürü kız, yürü.
Ay beni öldürüyor. Abi.
Ay, kafana taşla yararım seni.
Ay taş atıyor. Ay imdat. Ay imdat.
Kapımın önünden geçmeyeceksin.
Aa vallahi geleceğim. Sen şimdi böyle yaptın. Bak görürsün bütün romanları toplayıp da senin o evini oraya barikat kurmazsam, oraya da çadır açmazsam bana da avoş demesinler. Bir at var ya, Allah senin cezanı verir.
Yürü, yürü.
Bak seni bir yolarım var ya. Sen benim cingane damarımı attırdın ya. <laughs> YouTube'unu da seni de var ya. Senin açacağın YouTube'una başlarım ha. Tabii odun.
Kız gitsene şuradan. Kız gitsene.
Abla vallahi var ya. Vallahi bak bütün Romeni, bütün var ya Roman sülalemi buraya bir toplarım.
Kız git. Bak. Açmayacağım. Sana kanal açmayacağım.
Sana var ya, seni var ya o yaşadığın Beykoz'dan sürdürmezsem ben adiyim.
Gel sıkıysa gel.
Hı.
Anam sopayla geliyor. Odun yok mu?
Seni ağzına sıçtıran Senin ben kanalına da seni anca borun oradaki yavşak şeylerine yeter.
Odun yok mu? Sen kim?
Senin <laughs>
Lan git başıma bela mısın? Lan gitsene.
senin gücün anca ahmak takipçilerine yeter, onları kandırırsın, beni kandıramazsın.
Sana ne? Ben kandırıyorum. Sana ne?
He?
Akıllı ol, sen de kandır.
Açacaksın lan kanalı.
Kandırabildin mi beni? Hah, kandıramadın. Kandırsaydın.
Kız var ya seni öldürürüm ha. Buracık Selim'le bak telefon ettim şimdi bütün şoförler burada bak arabayla geliyorlar.
Sıkıysa dene. Bak bir alo derim.
Bir kamyon dolusu şoför geliyor, haberin olsun.
Herkes gelir bak. Yürü git kız.
He?
Kız git. Kız git.
Sen var ya be fena yeri çattın bak. Sen var ya baltayı taşa vurdun, seni gibi YouTube'un soytarısı seni. Kraliçeymiş de aharmaymış. Aha da şimdi. Aha da şimdi.
Anam. Oy polisi aradım. Anam. Gitti. Allah'ın deli şoparı. Nereden geldin be? İyilikle yanıma yanaşıyor. Böyleler işte böyleler. Güzellikle geliyorlar, kanal açıyorlar. Ay öldüm. Bu YouTube'un hanım ağası benim. Benden başka hanım ağası yok. Şoparmış. Allah'ın şopar delisi. Of. Tamam açsınlar kanal da benim yanıma niye geliyorlar? Neyse canlarım. Ben iyi niyetimden ona kanalı açın dedim. Ben hiç öyle art niyetli yapmadım. İşte böyle ben ona destek oldum. Destek verip Havoş'un dünyasıymış. Dünyası dünyasıymış yazacaksınız. Sizleri öpüyorum. Of ben çok yoruldum. Polisler aldı götürdü, inşallah nezaret atarlar da ben de rahat bir nefes alırım. Birazcık soluklanayım da ondan sonra evime gideyim. Oy çok da yoruldum be.